Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam mutlulmayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit İbrahim Cihal ve Sıla yepyeni kanalını sizlere sunmaya devam ediyorlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında Yayın hayatına devam eden emaneti yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve seharlı aşkla, sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden alanında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.